Allah böyle istedi kardeşim. Namazla oynanır mı? Bilakis namazla oynanır da çocukla hiç oynanamaz. Çünkü uyuyakalsan, bari sen 7'de kıl diyor Allah Teala. Ya da çok ağırsın hastanede, yoğun bakımdasın, sonra kaza edersin diyor. Çocukta kaza yok. Namazdan fena çocuk imtihanı. Nuh Aleyhisselam kaza edemedi. İşte bu formülü çözdüğümüz gün, hayat bizim için çok daha kolay hale gelmiş demektir. Çocuklar arasında 10 ailenin çocukları üzerinde puanlama yaptıklarını düşünün. Eğer bir anne, bir baba, böyle bir puanlamaya ne gerek var ya? Ne demek 10 matematik sorusuyla benim çocuğuma puan verilecek? 1 benim çocuğum, 2, 3 kiminki olursa olsun diyebildiği zaman, kaderle baş başa zevk içinde yaşayan, kolu koptuğunda bile yarım kopmuş kolunu ayaklarının altına koyup, sen nesin ki Allah'la beraber olmaktan beni engelleyeceksin diye kolunu koparıp atan sahabi lezzetini yaşarsın.